Günaydın arkadaşlar. Bugün harika bir gün. Hava mükemmel. Güneş var. En önemlisi de bu. Yani yağmur yağmıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı birazdan bahçeye geçiyor olacağım. Çünkü burada biraz ışık galiba kötü. Öyle gibi gözüküyor. Ama konumuz ne mi? Hemen göstereceğim size. Bir mail aldım. Şu güzel şey. Çok güzel değil mi arkadaşlar? He? Çok güzel bence. Birinci konumuz bu. İkinci konumuz da UFO ile Reynmen. Ama bu konulara geçmeden önce kahvemi yapmam gerekiyor. Hadi hep birlikte yapalım. Ve hazırız artık. Yavaş yavaş bahçeye doğru ilerliyoruz. Güneş de var çünkü. <laughs> Ama bahçeye doğru gitmeden önce şöyle bir şey söylemekte fayda var. Kendimize ait bir kahve üretim tesisimiz var. Yani bizim kahvemizin tadına bakmak isteyenleriniz varsa aranızda link bırakıyorum aşağıya. Mutlaka kahvemizin tadına bakınız derim. Tamamen bize ait. Kahve mükemmel bu arada. Vlog tadında da güzel şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Ama konu olarak ne konuşacağız tabii. Dün gece aşırı derece çok fazla mesaj geldi sizden <laughs> arkadaşlar. Çoğunuza tabii ki de cevap veremedim çünkü birkaç bilgisayarda işlerim vardı benim ama kaçınızla konuştum bu konuyla alakalı. Konu tabii ki de Reynmen ve kim? <laughs> UFO arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şey ya. O kadar çok mesaj geldi ki sizden. Bir an için şey sandım. Acaba dedim UFO Reynmen'i mi öldürdü falan. <laughs> Ya da ona benzer bir şey mi yaşandı? Meğer hiçbir alakası yokmuş arkadaşlar. Reynmen'le UFO'nun featuring'i kabul edememişsiniz. Yani bunu istememişsiniz. Tabii ki de bunu istemeyince ben Reynmen'i tanıdığımı sanıyordum. Meğer tanımıyormuşum falan dedim. Hani çok iyi bir YouTuber. Bayağı da başarılı parçalara imza attı yani rakamsal anlamda. Ama dedim herhalde bu adam biraz illegal bir adam ki istemediniz onunla bir feature olsun. Meğer o da alakalı bir şey <laughs> değilmiş. Tamamen arabesk şarkı söylediğinden dolayı onu UFO ile birlikte bağdaştıramamışsınız arkadaşlar. Ve ben bunu çok sonra anladım. Görüşlerimi anlatacağım şimdi sizle bu konuyla alakalı. Reynmen'i çok iyi tanıyan biri değilim. Benim tanıdığım birkaç tane YouTuber var. Mesela atıyorum Alper Rende. İşte atıyorum onu çok seviyorum. Çünkü böyle bir anımız var onunla birlikte. Onun dışında evet yani aklıma şimdi çok fazla YouTuber gelmiyor. Yani Türk YouTuber gelmiyor. Tabii ki de izlemişliğim var birkaç bölüm. Neyse, nerede kalmıştık? Ha. Arkadaşlar ya kimin umurunda ya? Adam para kazanacak arkadaşlar. Yani bırakın para kazansın. Eminim ki Amerika'da Gunna'nın arkadaşları da hayranları da ya sen bu patatesle niye feature yapıyorsun? Yani paraya ihtiyacın mı var demiştir. Anlatabiliyor muyum?
Bu business arkadaşlar. İşi asla başka şeylerle karıştırmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Zaman geliyor, arkadaşınızla birlikte film de çekiyorsunuz. Feat de atıyorsunuz. Ne bileyim, ortak da oluyorsunuz. Halbuki beceriksizin teki. Ama yine de onunla birlikte iş yapmaya karar veriyorsunuz. Çünkü onu seviyorsunuz. O artık sizin arkadaşınız. Anlatabiliyor muyum? Bu da böyle bir şey olmuş olabilir. Hatta ben UFO'nun Reynmen'e atmış olduğu ses kaydını dinledim. Yani UFO kolay kolay bu tarz bir cümle kurmaz. Belli ki bunların arasında bir bağ var. Yani bir arkadaşlık söz konusu. O yüzden takmayın bunları. Eminim ki daha çok Offset'ler gelecek, Gunna'lar gelecek, bir sürü feature daha gelecek. Hatta inşallah Trippie Redd ile birlikte bir parça da çıkacak galiba bu sene ya da önümüzdeki sene, eğer anlaşabilirlerse. Düşünsenize, Trippie Redd ile UFO, yani tekrardan hot content olacak bizim için. Ama boş verin siz şimdi bunları. Ben bir sneaker almaya <laughs> karar verdim. Yeezy 700 V3 arkadaşlar. Esasında ben bu Yeezy'lere küstüm diyebilirim. Çünkü bu Yeezy'leri almak için gerçekten de bir savaş söz konusu. Yani sabahın köründe uyanıyoruz. 2 tane kredi kart, 3 tane kredi kartımızı hazırlıyoruz. Bazen 2 tane bilgisayar, 3 tane bilgisayar masaya yerleştiriyoruz. Ve yine de istediğimiz sneakerları alamıyoruz arkadaşlar. Hemen sold out. Ve yarın saat 8'de tekrardan bu anı yaşayacağız. Hep birlikte tabii ki de. Bunları tabii ki de kayıt altına alacağım. Eğer alabilirsek de bu V3'leri tabii ki de bir unboxing video da gelecek sizin için. Küsmemin sebebi de şu. Yani bu ayakkabıları alıyoruz. Daha sonrasında farklı bir renkte yenisi çıkıyor. Farklı renkte yenisi çıkıyor falan filan. Ondan sonra herkesin ayağında aynı sneakerlar oluyor. Ben bunu pek sevmiyorum. Bu kadar zor şartlarla bu sneakerlara ulaşıyorsak eğer gerçekten de sınırlı sayıda olmak zorunda. Ama bu sneaker birazcık farklı. Hem siyah bir Yeezy'm yok. Hatta Yeezy'lerimden birkaç tanesi burada. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Mesela bir tane yine bayağı hafif ama heavy görünen sneakerlarımdan bir tanesi Yeezy serisinin. Burada da dolapta da iki tane var gördüğünüz gibi. Gayet başarılı. İç kalıbı, özellikle iç kalıbına hayranım arkadaşlar. Çok rahat. İnanılmaz rahat. Tabi şimdi V3'ten de beklentim bu olacak. Umarım alırım arkadaşlar. Neyse. Dur. Evet, birkaç tanesini gördünüz arkadaşlar. Birkaç adet daha Yeezy'm var diyebilirim ama onlar birazcık yıprandı. O yüzden göstermek istemiyorum size. Ben gerçekten de sneaker biriktiren ya da sneaker koleksiyoner değilim. Yani öyle bir iddiam yok. Sneakerlarımı her ortamda kullanıyorum. Yani parçalanana kadar, çöpe gidene kadar kullanıyorum arkadaşlar. Öyle saklama, işte yok değeri artacak, yok bilmem ne olacak umurumda değil. Zaten kullandığınız zaman, giydiğiniz zaman zaten böyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten de temiz bir şekilde saklamanız gerekiyor. Kartonuna kadar, her şeyine kadar, faturasına kadar. Ancak o zaman bir değer söz konusu. Aksi takdirde sadece kendimizi kandırıyoruz. Yani sneaker koleksiyonum bilmem neyim falan filan hikaye arkadaşlar. Koleksiyon değil o. O senin sadece kullanmış olduğun sneakerların. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayalım. Yarın sabah 8'de görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Part 1 bu. Günaydın'ın ilk serisi. Çünkü birazcık erken uyandım. Sanırım daha 2,5 saat falan daha var ama eğer şimdi uyumazsam sneakerları alabilirim. Eğer uyursam büyük bir ihtimal uyanamayacağım arkadaşlar. <laughs> Neyse, bir sonraki günaydın'da görüşürüz. Aynı gün tabii ki. Ve evet arkadaşlar, şimdi masama doğru gidiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü bu drop başlar başlamaz genelde sold out oluyor. Biliyorsunuz çok fazla site var bu Yeezy'leri satan yurt dışında. Ve orada birazcık da böyle sanki 3 kağıt oluyor gibi geliyor bana ama en güvenli sitelerden bir tanesi benim kanaatimce, yani uluslararası olarak adidas.com, yani Adidas'ın kendi sitesi. Bakalım bu drop'un sahibi olabilecek miyiz? Ama şimdi hemen kameramızı masamıza yerleştirelim ve kredi kartlarımızı çıkartalım arkadaşlar. Evet, bu esnada neler yaptım? Tabii ki ben önceden bütün sayfaları açtım arkadaşlar. Şu anda karşımda 3 tane site açık. İkisinin ismini vermeyeceğim. Bir tanesi bunlardan adidas.com.tr. Onun dışında 2 tane, hatta 3 tane kredi kartı aldım yanıma. Esasında bu kadar çok kredi karta gerek yoktu ama size örnek olsun diye 3 kredi kart gösteriyorum. Çünkü daha önceki alışlarımda bu tür sıkıntılar yaşadım. Yani kredi kartımdan ya da kartımdan bir şekilde çekim yapamadığımdan dolayı istediğim sneaker'ı kaçırdım. Bu sebepten dolayı kendinizi garantiye alabilirsiniz bu şekilde. Ama bir telefonum var yanımda. Hatta bir tane daha, onu da şarja koymuştum. Onu da getireyim. Ve bugün de bunu tekrardan canlı canlı yaşayacağız. Hala bekliyorum. Bekleme odası bile yok yani.
A few moments later.
Bekleme odasına alındım arkadaşlar. Şu an sayfada bir bekleme odası var. Onun içerisine attılar beni sanırım ve beklemeye devam ediyorum şu anda.
1 minute 37 seconds later.
Hala bekleme odasındayız. Kendime bir çay yaptım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Onun dışında abur cubur alabilirsiniz yanına. Böyle beklemek zorundasınız. Gayet sıkıcı bir süreç diyebilirim. Bu arada bütün iletişim bilgilerimi ben notepad'ime tabii ki de kopyaladım. Bunları şimdi yazmayacağım. Kopyalayacağım, yapıştıracağım. Öyle bir kolaylık yaptım kendime. Bu şekilde daha hızlı olduğunu fark ettim. Adresimi kopyalıyorum, yapıştırıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz yani. Hah. Tam bunu dedim. Direkt satış açıldı şu anda. Hemen numaramı seçiyorum. Bu esnada çok hızlı olmanız gerekiyor. Çoğunuz biliyordur zaten muhtemelen. Ama bilmeyenler için söylüyorum tabii ki de. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Numaramı seçtim, sepete girdim. Evet. Şimdi dediğim gibi her şeyi kopyalayıp yapıştırıyor olacağım.
Later.
Kredi kartı da girelim.
Evet, bakalım aldık mı? Yani bu aşamaya kadar gelip birçok ürünü kaybettiğim oldu bu zamana kadar. Girmeme rağmen hala evet, mesaj geldi. Tık tık <laughs> yani bilmem ne numaralı olan kartınızdan şu kadar tutarında para çekilmiştir diyor şu anda. Galiba bu şu an için resmi olarak satın aldım sanırım ama tam emin değilim. Yine de mailimi kontrol etmem lazım. Çünkü daha öncesinde de böyle bir şey yaşadım. Para benden çekildi ama ürünü alamadım maalesef. Ama bir mail gelirse bize, ki geldi mi? Henüz maalesef gelmedi ama gelir herhalde. Evet, geldi. Mesafeli satış sözleşmen diye bir mail geldi. Yani kesin artık bizim. Merhaba Canhür. Adidas'tan alışveriş yaptığın için teşekkürler. Ön bilgilendirme formu ve mesafeli satış sözleşmesi ektedir diyor. Yani faturam da büyük bir ihtimalle burada. Evet, ürün artık bizim. Resmi olarak artık bu ürün bize ait diyebilirim. Çok hızlı oldu. Yani normalde bu kadar kısa sürede olmuyor. Yani 8-9 dakika beklediğim oldu arkadaşlar. Yine öyle bir şey yaşarım diye düşünmüştüm. Ama gayet hızlı gelişti her şey. Ve ilginç olan şey şu ki 1500 TL almış olduğumuz şu an bu sneaker muhtemelen şu anda 2500 TL'dir. Yani resale olarak. Yani almaya kalkarsanız şu anda muhtemelen işte 2500-2800 TL arasında bir şey olması gerekiyor. Güzel bir catch oldu bizim için. En çok şeye seviniyorum tabii ki de. Bir sonraki videomuzda bir ne yapacağız? Açacağız arkadaşlar. Bir kutu açılışı yapacağız. Bakalım sneaker gerçekten de güzel mi değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Eğer beğenmezsem bu sneaker'ı çok rahat bir şekilde satabilirim. Yani elden çıkartabilirim. Öyle bir avantajı var bu sınırlı sayıda olan sneaker'ların. Özellikle rengi siyah olması bir avantaj benim için. Çok rahat elimden çıkartabilirim beğenmezsem. Ama muhtemelen beğeneceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok yoruldum. Büyük bir ihtimalle şimdi tekrardan <laughs> uyuyacağım arkadaşlar. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ama Instagram'dan da takip ederseniz bu sneaker'ın benim üstümde nasıl durduğunu da görmüş olursunuz. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Peace.